Böyle mi gazetecilik yapıyorsun? Böyle mi gerçekleri haber yapıyorsun? Değerli arkadaşımı birileri herhalde özel olarak görevlendirmiş. Öyle anlıyorum. Çıktı bir tanesi affedersin. Çok daha çirkin şeylerle. Ermeni diye. Yani sen bir gazetenin köşesinde yazı yazıyorsun diye bu işleri iyi biliyorsun anlamına gelmez. Adam silahla yakalanıyor. Evinde bombayla yakalanıyor. Neymiş gazeteci? Bunlar ateist, bunlar terörist. Gazeteci kılıklı bir militan çıkmış. Edepsiz bir kadın.